on dört Ağustos Cuma günündeyiz arkadaşlar. Hepinize sevgiler. Ay tüm gün İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla iletişim trafiğimizin yoğun olacağı, zihnimizin çok aktif çalışacağı, aynı anda birkaç farklı işe konsantre olabileceğimiz, fakat zihin çok aktif çalıştığı için de aldığımız kararları daha sonrasında değiştirme eğiliminde olabileceğimiz bir süreçteyiz. E, dedikodu ve gıybet aslında hani hep konuşmak üzerine kurulu olduğu için İkizler Burcu ön plana çıkabilir gölge yönler olarak. Cuma gününde ilk etkileşim sabah dokuz sularında Ay ile Neptün arasında stresli bir şekilde gerçekleşiyor. Neptün balık burcunda zaten sisli puslu bir gezegen arkadaşlar. Ay da İkizler burcunda, ikisi de çift karakterli burçlar olduğu için kafa karışıklıkları verir arkadaşlar. Önümüzdeki konulara odaklanabilmek, hayal gücü ve yaratıcılığı etkili bir şekilde kullanabilmek çok mümkün olmayabilir. Biraz aldatıcı, kandırılmalı, dolandırılmalı bir takım etkiler ön plana çıkabilir. Fedakar ve özverili hareketlerimizin, davranışlarımızın karşılığında karşımızda eğer kötü niyetli insanlar varsa bu iyi niyetimizi suistimal etme eğilimi gösterebilirler. Biraz daha hani uyanık olmaya çalışmamızda, karşımızdaki kişilerin bizden ne talep ettiğini anlamaya çalışmamızda bence fayda olacaktır arkadaşlar. Öğlen on iki otuz sularında ise Ay ile Güneş arasında pozitif bir etkileşim var. Dolayısıyla duygularımız ve mantığımız arasındaki dengeyi bulabiliriz. Zaten Ay İkizler Burcu'nda olduğu zaman duygusal kararlar yerine daha mantık çerçevesinde ön plana çıkartarak vereceğimiz kararlardan söz etmiştik. Güneş de Aslan Burcu'nda. Dolayısıyla hani o gururumuz, egomuz, doğru bildiğini, yani doğru olduğunu düşündüğümüz şeyler hakkında ortaya koyabileceğimiz kararlarla ilgili hem içimiz hem de zihnimiz bir uyum içerisinde çalışacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla Cuma günü içerisinde etkili kararlar alabilmemiz belki bu sayede mümkün olabilir. Öğleden sonra on beş sularında ise Ay ile Mars arasındaki pozitif etkileşim devreye giriyor. Mars da Koç burcundaydı. Dolayısıyla hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi etkili bir şekilde kullanabilmek, önümüzdeki işi bitirebilmek, tamamlayabilmek adına konsantrasyonumuzu odaklayabilmek konusunda oldukça güçlü ve güzel etkileşimler var. E, günün geri kalanı, yalnız bu etkileşim sonrasında tabii ki ay boşluğa giriyor arkadaşlar. Yani Cuma on beş sonrasında e, günün geri kalanında da o şekilde kalacak. Yani Cuma kesin sonuç beklediğimiz işler varsa aslında saat on beş öncesini değerlendirmemiz biraz daha sağlıklı olacaktır. Bir gün öncesinde gerçekleşen Mars-Plüton stresli etkileşiminin enerjisinin hala aktif olduğunu unutmayalım. Yani hala sinirlerimize hakim olmamız gereken bir günde olduğumuzu unutmayalım arkadaşlar. Biraz daha sakin ve sabırlı geçirmeye çalışalım. Umuyorum güzel bir cuma günü geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.